Merhaba, ben Irmak, Irmak Karataş. Bugün Havva Hoca'dan altıncı dersimi, e, altıncı günümü on ikinci dersimi alacağım. O zaman başlayalım.
Hazırsan başlayalım. Tam parkur videosu çekeceğiz.
Hazırım. Tamam.
İznin varsa YouTube'da paylaşacağız.
Tabii ki izin var. Hı hı.
Hadi bakalım. Biz ayarlarımızı yapmıştık.
Evet.
Debriyajımıza tam bastık. Çalıştırdık. Vitesimizi bir aldık. El frenimizi unutmuyoruz. Evet, sol sinyal, sol aynaya bakarak kontrollü bir şekilde çıkışımızı yaptık. <laughs> Hav hav hav. Nereye hav hav hav? Bak bizimle hiç ilgilenmiyorlar.
Evet.
Şimdi sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi. Evet, çok güzel. Debriyajına tam bas. Kontrolleri. Bak bunun sinyali yanıyor. Bu bizim önümüze gelecek.
Hı hı.
Uzun uzun sola bakarsan bunları kaçırırsın. Hızlı hızlı her yere bakman lazım.
Tamam.
Evet. Yeterince hızlandık aslında. İkiye de alabilirsin şu an. Bas debriyajına. Taşmalarda mutlaka sol sinyal veriyoruz. Aha, aşağı kadar iyice indirdiğinden emin ol. Hafif verme.
Tamam.
Ee, şimdi birazcık gazı bırak. Köşeye geldiğimizde yavaşlayacağız. Evet. Debriyajına basmışken bire de alabilirsin. Bakma şeylere. Yavaşlat, yavaşlat. Şimdi burada araya sıkışma. Önündekinin yavaşlat. Arkasına doğru gitmeye çalış. Araya sıkıştığın zaman arkadan gelenler seni sıkıştırıyor. Hafiften debriyajını kaldırıp minnoş minnoş gaz da verebilirsin. Çünkü bizim gitmek istediğimiz yerin sonu yokuş. Ani çekme. Evet. Tatlı tatlı gazını ver. Güçlendir arabanı. Güçlü hissettiğinde ikiye alacağız. Güçlen. Kaldır debriyajı, gaz. Bir kasisimiz daha var. Çok gaz verme. Akşam trafiği.
Evet.
Ama bizim yolumuz açık.
Hı hı.
Şey var şimdi ileride. Buca Spor'un maçı var. Bakalım orada nasıl bir kalabalıkla karşılaşacağız. Şurada.
Bak hava hafif karardığı için hepsi park lambalarını açmış. Gün doğarken, gün batarken park ışıklarını açabilirsin veya yağmurlu bulutlu havalarda. Sen farlarını açtın. Sadece parkları açman yeterli.
Evet.
Kasise vardığımızda yine bırak gazı ver gazı yapıp geçiyoruz. Fren yok. Tekrar tatlı gaz ver. Çok yavaşladık. İkinci vitesteyiz. İyice de yavaşlatmadan, deviri düşürmeden. Kasise vardığında yine bırak gazı. Ön teker geçsin. Tekrar gaz. Sağdan sağdan. Sabah burada hep bir köpek yatıyor. Mecburen soldan çıkıyoruz. Şimdi akşam da sağdan soldan her yerden araba çıkıyor. Şanslısın bak. Yolu boşalttık senin için.
Bomboş, evet.
<laughs> Ya videolarda niye böyle oldu? Az önceki turda nasıldı, şimdi nasıl?
Evet.
Şöyle bir kalabalık gösteremiyoruz. İnşallah sınavda da böyle sakin sakin gidersin. Ee, burada duralım. Sağ sinyalimizi verdik. Çok güzel debriyaja tam bastık. Frene çok yumuşak böyle sakin sakin frenleyip durdurduk. Dörtlümüzü açtık. Vitesimizi boşaldık. otuz saniye bekliyoruz. Sonra sana hadi bakalım hazırsan çıkalım diyorlar.
Hı hı.
Çıkalım. Aynen. üç oldu. Heh. Kavramayı yakala. Önce kavramanı yakala. Freni ondan sonra bırak. Debriyajı kaldırmadan, kavramayı yakalamadan freni bırakma.
Tamam.
elli santimden fazla geri kaçırırsan sarı hata, stop ettirirsen sarı hata. Sinyal unutursan kırmızı hata. Evet, sinyalini kapatabilirsin.
Bu gaz çok. Ya üç al ya bu kadar gaz verme. Duyuyorsun değil mi? Araba bağırıyor.
Hı hı. İçeride.
üç at beni, üç at beni. Basıyor mu yoksa ondan mı bağırıyor? Debriyajdaki ayağını indireceksen o taraf sol taraftaki yüksek yere koy ama indirme. Basmasan da üstünde olsun her an çünkü debriyaja basman gerekebilir.
Umarım tekte geçerim.
İnşallah izleyenler amin yazsın yoruma. <laughs> Dua etsinler. Yoruma da amin yazsınlar. Irmak tek seferde ehliyetini aldı diye biz de altına yorum yapalım. Ben çok bakamıyorum şeylere. Benim kızım işte videoları çekiyor, o takip ediyor yorumları.
Hı hı.
Doğa vardı, o da tek seferde geçti. Onunla da şey çektik. Ona birisi yorum yapmış, daha dün görüyorum. on gün önce yayınladık videoyu. Ee, şey yazmışlar. Çok güzel sürüyor, inşallah tekte geçer falan, bu kıza verin ehliyeti gibi bir şey yazmış. Ben de artık daha dün tek seferde aldı ehliyetini diye yazdım. Bakamıyorsun. Bakalım yeni arabaya geçtik. Bu araba nasıl? Şanslı mı gelecek bize? Turuncu arabam şanslı arabaydı, uğurlu arabaydı ama aynen, sadece renk farklı.
Hocam aynısı mıydı model olarak? Renk farklı.
Bu arabada çok çalışıyorum. Neden böyle oldu bilmiyorum. <laughs> O yüzden sevmedim. Turuncu da iyiydik ya. Rahat rahat gidiyorduk, geliyorduk. Bunda maşallah Ali Hoca'nın şeyi enerjisi geçti. Çalışkanlığı bize bulaştı. Kendi şeridinden. Onlar bekleyecekler. Arı gibi çalışıyoruz bu arabaya geçtikten sonra. Ama maşallah çok güzel adaylarımız var. Çok iyi adaylar geldi bu arabaya. Bereketiyle geldi.
O kadar uğraşıyorsunuz, hepiniz için söylüyorum. O kadar emek veriyor saatlerce, işte biz anlatıyoruz, siz yoruluyorsunuz.
Hı hı.
Tatlı sert bir şeyler oluyor. İnşallah Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın. Şimdi bugün Bucaspor'un maçı var. Bak daha buradan başlıyor polisler. Bütün köşeleri tutmuşlar. Yavaşlat. Çok yavaşlarsan, oo, hem de çevik kuvvet. Çok yavaşlarsak debriyajla dönüyoruz. Maşallah ya.
Evet, her yerde polis var.
Ben hani o kadar Bucaspor maçı gördüm ama bu kadar tedbir alındığını ilk kez görüyorum. Sadece stadın orada bir toma olurdu. O da hep sınav günleri olurdu maçlar. Bugün hem hafta içi hem bu kadar tedbir. Her köşede burada da var. Bir de çevik kuvvet. Hayret. Yavaş yavaş yavaş. Kim, birisi mi gelecek maçı izlemeye? Önemli birisi mi gelecek? Ne olacak? Evet, burada sol sinyal verdik. Yavaşlıyoruz. Sağa solu kontrol ettik. Aa, adım başı polis. Bütün yolları kapatmışlar. Kö- bütün köşelerde araç var. Şey var, polis var. Çok farklı bir video oldu. <laughs> İnşallah korkunç bir şeyle karşılaşmayız.
Gerçekten her yerde polis var.
Evet, döndük. Şöyle durayım bari, şey görecekler bu sefer. Videomuzu engelleyecekler. Biz onları çekmiyoruz. Biz de eğitim videosu çekiyoruz. <laughs>
Ne kadar çok.
Onlar da radar gibi, bir tanesi fark etti şeyi, telefonu. Maşallah, bak çocuğu durdurmuşlar, konuşuyorlar. İnsan da böyle gurur duyuyor ya. Hele bayan polisleri görünce maşallah maşallah.
Evet, gerçekten öyle.
Bak burada da Toma var. Normalde tek bir tek stadın girişinde aşağıda Toma olur. Ee, o kadar çok Yunus polisi, Çevik Kuvvet. Ama kiminle yapıyor ya bu maçı? Gö- gör- gören de Galatasaray, Fenerbahçe falan bir şey geliyor zanneder.
Bence önemli biri gelecek o yüzden.
<laughs> Stada yaklaşıyoruz bakalım. Tatlı tatlı gazına devam et. Tatlı tatlı gaza devam. Çok yavaşlarsak bir alacağız. Devam. Dur, amcaya dikkat. Amca geçecek niyetli. Bak motora bak. Bunun yaptığı ne ya? Bu kadar polisin içinde tersten gir- giriyor kavşağa. Hayret bir şey.
İşte dur durdurmadılar.
Ya motorlar çok tehlikeliler de yani bunun yaptığı da iş mi?
Bir şey de demediler.
Kask yok, bir şey yok. E stat bomboş. Altıda stada alacaklar demişlerdi. O kadar polis var.
Evet.
Gelen giden yok.
İlginç.
Seyirci yok.
Hocam altı dolu galiba.
Alt, alt taraflar da boş gördüm ben. Ha, müziklerini açmışlar. Asıl şenlik burada şimdi. Bunlar otostop çekiyorlar. Ben bunu uçak moduna almıştım şey olmasın diye.
Hocam arkada dolu.
Çalmasın diye.
Çok sert bakıyordu. Polis.
Polisler mi?
Evet.
Yavaşlat. Şimdi bak burada debriyaja tam bas. Ee, hiç debriyajı bırakma. Biraz sola at kendini. Şeritten mecburen taşacaksın taraftarlar yüzünden. Sola at kendini. Hiç debriyajı bırakma. Freni bırakacaksın, tekrar basacaksın. Bırakacaksın, tekrar basacaksın. Aksın. Kesinlikle durma. Yavaş yavaş akacaksın. Hafif sağa gel. Hafif sağa gel. Tekrar sola. Bunlar kaçmaz. Sağdan. Debriyajı bırakma. Hala bırakma. Tehlike bitene kadar debriyajı bırakma. Bak dörtlüsü açık park edecek. Sadece freni bırak. Debriyaja gaz yok. Gidebiliyorsak debriyajını bırakıp gaz vereceğim.
Daha yavaş. Senden sonraki geldi.
Akşam çok trafik var ya.
Ama ehliyet alınca da trafiğe gireceksin.
Evet.
İşte o yüzden ezber araba kullanmak yok.
Hı hı.
Yavaşlat. Kavşağı kontrol et. Bak otobüs geliyor. Çok yavaşlarsan hemen ne yapıyoruz? Vitesimizi bire alıyoruz. Debriyajı kaldırırken tatlı tatlı gazını verirsen iki ile de geçebilirsin. Ah, biz de bu, bu gri aracı geçelim. Çok gaz verme, çok gaz verme. O dursun. Bak buraya yavaş gel. Hocalar sana şuraya gir, buraya gir diyecekler. Şimdi bundan sonra girelim. Mutlaka evet, sağ sinyalle girdik. Devam et, gaz ver. Çok değil, tatlı tatlı. yirmi beş otuz, yirmi yirmi beş kilometre hızla tut. Ortala kendini. Tatlı gaza devam. Duralım. Evet bu. Çok güzel. Gel yavaş yavaş. Dörtlümüzü açtık. Geri vitesimizi aldık. Freni bıraktık. Çok küçük debriyaj kaldırdık. Freni bırak. Debriyajı çok kaldırma. Debriyajına biraz bas. Hızlı gitme. Sakin sakin aynalarımızı kontrol ederek. Tatlı tatlı gel bakalım. Çok güzel. Hızlı gelme. Hızlı, çok hızlı geldiği zaman tedirgin edici oluyor. Evet, tamam, yeterli, çıkabilirsin. Dörtlüyü kapattık. Sol sinyal, kavramamızı yakalıyoruz. Tatlı bir gaz, aynaya bakıyorsun. Sen aynaya bakıyorsun da saçlarından baktığın anlaşılmıyor. Şöyle kafanı çevirerek göstere göstere bak aynaya.
Hı hı.
Evet, o da geçsin istiyorsa. Aynaya önüne, aynaya önüne. Şimdi bundan sonra ver gazı. O bak beklemedi, atladı. Gaza devam, tatlı tatlı. Tabii onun arkasından sürü psikolojisi hepsi atlıyor. Evet, güçlendir, at ikiye. Debriyaj. Bak debriyaja bas önce.
Tamam anne.
Bas, değiştir. Bırak gazı. Kavşağa yaklaşıyoruz. Tatlı tatlı gaz hemen devam. Bak bakalım yukarıdan gelenlere bak, soldan gelenlere bak. Birazcık daha sağdan. Evet, ondan önce dönerim diyorsan minnoş bir gaz ver. Topla, devam.
Çok gaz verme. Bak önündeki de hızlı gitmiyor. Yolun sonu görünmüyor. Dönüşlerde gaz vermiyoruz. Gördün mü? Bak atlamaya çalışıyor bak. O yüzden dönüşte ne olacağı belli olmaz. O yüzden gaz verme. Önün açık, yolunu sonuna kadar görüyorsan hızlanabilirsin. Birazcık daha sol. Sol. Duran arabalardan uzak dur. Bak sağ, soldan gelen yok. Boşu boşuna onların dibine girme.
Hı hı.
Çizginin içine sığmaya çalışma. Ver sinyalini taş. Buralarda ne yapıyorduk? Yavaşlatıp vitesimizi bire alıyorduk. Yavaşlat, bakma viteslere. Yavaşlat. Hızlısın, yavaşlat, yavaşlat, yavaşlat. Sol sinyalini unutma. Yavaşlat, o geçsin. Yavaşlat, yavaşlat. <laughs> Önüne bak. Bak, çok çevirme. <coughs> Sağdan. Sen hep sağdan gideceksin.
Hı hı.
Yavaşça debriyajını kaldırıp minnoş minnoş gazını ver. Çok küçük şu yokuşu çıkabilmek için. <coughs> Biz üçe gidelim. ikide bir tane araç var. Dön, döner dönmez debriyajına tam bas. Döndükten sonra ama sen erken basıyorsun.
Tamam.
Daha toplama bak, araba düz değil. Birazcık debriyajı kaldır. Topla, bas debriyaja. Bas, hepsini kaldırma kız.
Çok.
E, debriyajı çok kaldırıyorsun, hızlı fırlıyorsun. Freni bırak. Debriyajını çok az kaldır. Hareket başlayınca tekrar bas debriyaja. Orada erken bastın. Erken basmasaydın yolun sonuna kadar gidecekti.
Hı hı.
Azıcık kaldır debriyajını. Bunu kapatmaya çalışıyorum ama açılıyor daha çok. Öndekine gidelim. Freni bırak.
Tamam, tamam.
Bak hareket başlasın. Freni değil bak. Hareket başlasın, bas debriyajına. Sarıya bak artık. Böyle aksın. Hareket başladım, gidebildiği yere kadar gidiyor ama sen erken durdurdun oradan. Gitmiyorsa biraz kaldır. Hızlı gidiyorsa tekrar bas debriyajına. Sarı dubayı kelebek camın ortasındaki mavi yuvarlağın üzerine gördüğümüzde duracağız. Arkaya doğru bakıyoruz. Yavaş yavaş gittik. Evet, durduk. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Vitesimizi geri vitese taktık.
Fren, bak öne kayıyor. Biraz debriyaj kaldı. Yavaş. Şimdi sol aynamıza baktık. Arkadaki kaldırıma yakın mavi dubanın tamamını arabana yapışık bitişik gördüğünde duracaksın. Gel gel gel. Biraz daha, biraz daha. Tamamını gör. Uçak modunda da çalıyor benim telefon ya. Evet, direksiyonumuzu düz yaptık. Şimdi artık sağ camımıza bakıyoruz. Turuncu duba aynayla, sarı çizgili turuncu duba aynayla, kaldırıma yakın olan turuncu duba da seninle eşitlendiğinde tam sol yaptık. Direksiyonumuzu geri vitesteyiz. Şimdi aynamıza bakarak geliyoruz. Kaldırımla aramızda bir üçgen var. O üçgen kapanıp kaldırımla yan yana dümdüz pasparalel olana kadar devam. Bu araba kaldırıma çarpmaz dediğimizde artık öne de bakabiliriz. İstersen burayı paralel yap, istersen önüne bak. Sileceğin ucu kaldırıma yakın olan turuncu dubayla senin oturduğun yerden çapraz kesiştiğinde tamam, park bitiyor. Birazcık daha var. Çok küçük daha. Evet, tamam. Süper. on numara beş yıldız. Harika ötesi mükemmel bir park oldu.
Biraz sıfıra sıfır oldu.
Yok, sıfır değil. Açıların çok güzel. Mesafen süper.
Tamam.
<clears throat> Sol sinyal. Tam solumuzu hiç bozmadan sol sinyali verdik. Çıkıyoruz. Buralarda işte durup hocaları tekrar arabana bindiriyorsun. Sonra zaten sol sinyalin yanıyor, kalkış sinyali.
Hı hı.
Topladık. Sağ, çok sağ çevirme bak. Önce kaldırımı geç. Birazcık düz git. Kaldırımla bu ayna hemen hemen eşit olduğunda dön sağa. Birazcık daha. Bak şimdi yani önce arabanın yarısını çıkart, ondan sonra dönüşünü yap. Debriyajı kaldırmazsan gidemeyiz. Çok kaldırırsan hızlı gideriz.
Hı hı.
Gaz yok. Yarım debriyajla. Evet, sol sinyalimizi verdik. Yine arabanın birazcık burnunu çıkarttıktan sonra döneceğiz sola. Köşeyi geçtik, çevirdik. Döner dönmez yine debriyajına tam bas. Direksiyonunu düz yap. Düz yaptığında sinyal kapanıyor. Tekrar sol sinyal. Şimdi yolun başında bir dur bakalım neresi boş. Şu anda neresi boş? Bir numaralı park boş. iki dolu. üç şu an boşalıyor. dört de boş. Hangisine gidelim?
Üçe gidelim.
Dışarıdan gideceğiz oraya. Bak sol sinyalin kapandı. Tekrar sol sinyal. Debriyaj çok kaldırma. Çevir. Buradan sonra yine debriyaja tam bas. Hiç debriyajla oynama bu saatten sonra.
Düzeltme daha, dur aksın. Şimdi düzelt. Sağ sinyal. Biz dışarıdan girdiğimiz için sağ sinyalle yöneliyoruz. Bu arabayı geçtik. Buna değil de bir sonrakine gidelim.
Tamam. Hı hı.
Hafif böyle frenle girmek istediğin dubalara bak. Kendini onlarla böyle paralel yapmaya çalış. Minnacık sol istiyor. Şimdi düz. Düz tut direksiyonunu. Biraz sağa gel. Düzelt. Şimdi arkaya bakıyoruz. Sarıya boyanmış dubanın tamamını kaybettik. Durduk. Yine tam sağ yaptık. Bütün parklar tam sağ ile başlıyor bizde. Tam sağımızı yaptık. Sağdaki aynamıza bakıyoruz. O kaybettiğimiz dubaya çarpacağım mı çarpmayacağım mı? Çarpacağım mı çarpmayacağım mı? Çarpacağım mı çarpmayacağım mı? Biraz korktuk, kaygılandık, endişelendik. Baktık ki çarpmıyoruz. Çarpacağımızı düşünüyorsak biraz sola açıp kapatıyoruz. Çarpmadık. Diğer aynaya baktık. Dubanın dibinden başlayan sarı çizginin tamamını kaldırıma kadar gördük. Sarı çizgiyle arabamız yan yana dümdüz paralel olduğunda durduk. Dur. Direksiyonumuzu bir buçuk tur düzelttik. Geri geri dubaların içinde oluncaya kadar gelmeye devam ediyoruz. Ön camdan bakabilirsin. Dubalar içinde hissediyorsan dur bakalım. Evet tamam. Arkada kaldırım var. Çok gitmiyoruz. Park bitti. Çıkabilirsin. Biraz fazla geldin ama sen.
Evet.
Yani kaldırıma bayağı yaklaştık. Bak eğim var, geri kaçmasın. Önce kavramanı yakala. Freni bırak. Debriyajı çok kaldırma. Çok kaldırırsan hızlı fırlarız. Sarı dubayla eşitlendik. Tam sağ, tam debriyaj. Direksiyonumuzu bozmuyoruz. Dümdüz olduğumuzda hop fren. Hocalarımızı aldık. Direksiyonu düzelttik. Sol sinyal, sol ayna. Bak birisi daha çıkıyor. Bekle onu. Geçsin. Sadece freni bırak. Burası yokuş aşağı olduğu için akıyor. Bıraktık freni. Yavaşça debriyajımızı kaldırdık. Yine aynaya önüne, aynaya önüne. Çıkışını tamamlayana kadar kontrollerini yap. Düzelttik direksiyonu. Biz bizim başlangıç ve bitiş noktamız solda olduğu için sol sinyal veriyoruz. Sağdan başlayanlar da var. Sağdan gelenlere biz yol veriyoruz. Bu geri geri ne yapmak istiyor? Dur bakalım. Dur o bir halletsin geri gerisini. Evet. Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine hesabı. Sal freni, gidelim biraz daha. Sol sinyalin kapandı. Tekrar ver. Dönüşü tamamlayana kadar veya çıkışı tamamlayana kadar sinyal kapanırsa tekrar tekrar veriyoruz. Şimdi buradan da mı geri geri gitmek istiyor? Ne yapmak istiyor? Saçma sapan işler çeviriyor.
Evet, düzel. Tatlı bir gaz ver. Yola çıktın artık. Yolun ritmine ayak sağlayacaksın, uyum sağlayacaksın. Hızlan. Güçlenebiliyorsak ne yapıyoruz? İkiye alıyoruz. Tatlı bir gaz ver. Debriyajı bırak artık. Gaz ver. Gaz veriyorsan debriyaja basma. Sol sinyalini ver. Bak aynana, soldan gelen var mı? Gaza devam. Gelen yok. Hemen bu arabanın sağında, yanında. Hemen sağ sinyalle kaç sağ. Çünkü bak motorlu geliyor. Yine sağ sinyalle biz burada sağda duracağımız için gir şeride. <clears throat> Bas debriyajına, yavaş yavaş aksın. Arabanı düzelt. Hafif bir frenle sakin bir şekilde bitirelim. Evet, dur. Çok sağ yapma. Kapatalım. El freni düğmeye basmadan çektik. Boştayken kontak anahtarımızı elektrikler kesilene kadar çeviriyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. Önce debriyajı bir. Önce debriyajı, sonra freni bırakıyoruz. İnerken de kapıyı sağ elle açıp iniyoruz.
Sağ olun. Çıkıyoruz.
Hayırlı olsun. Aynaya da bakıyoruz tabii.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.